Arkadaşlar bugün ben Harry Potter oluyorum. Yahoo!
Hadi.
Hadi diyor. Geçelim.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. İlk baş pembe ya da kırmızı bir e, kalemle şeklimizi çiziyoruz.
Harry Potter. Gıdıklandım ama biraz. Bu ne?
Evet, şimdi bunu düzelteceğiz.
Bu ne? Makyaj suyu mu?
Bu fırçalarımızdan
Acı mı var içinde?
en ince ucu e, üçgen olanı alıp kahverengi pudra ile gölgelendiriyoruz.
Biraz gıdıklandım ama.
Bu şekilde dağıtıyoruz. Pembe.
Ama böyle filan.
<laughs> Evet, şimdi birazcık oldu şu şekilde. Şimdi açık pembe farımızla
Açık ben.
e, birazcık daha pembelik veriyoruz. Çok vermiyoruz tabii ki de. Yine kahverengiye geçip şekli ayrıntılandırıyoruz. Ve son olarak bir tane daha kahverengi ile çalışmamızı bitiriyoruz. Evet. Şimdi izi bu şekilde oldu arkadaşlar. Yanağına bir tanecik küçücük yara yapacağız. Tamam mı?
Tamam.
Evet. Onun için de e, açık kahverengi kullanacağız. Şu.
Ama gözüme değil.
Evet. Ensar. Kafanı kaldır.
Bu neydi?
Evet. Şimdi aa, ilk baş kalemle çizgi çizikler atıyoruz. Çok oldu. <laughs> Evet. Neyse. Hiç önemli değil. Şimdi kahverengiyle o fırt, e, ne söyleyeyim sana?
Ne?
Far sürmek için.
Gel.
<laughs> Şapşik. Bu şekilde. Daha çok kırmızı uygulamamız gerekiyor. Bu şekilde sanki pen, e, tırnaklanmış, çizilmiş gibi oldu. Evet, bitti. Arkadaşlar şimdi makyajımız bitti. Ben Ensar'ı hazırlayıp geliyorum.
Fokus! Fokus!
Hazırım.
Hazırız.
Makyajımızı görelim.
Dön böyle ablişkom. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz.
Evet. Sizi seviyoruz.